<laughs> Hoş geldin.
Ne haber?
İyi. Buyurun ortak. İlk satışımızı yaptık. Hadi, şimdi bunu kutlayalım.
Hadi. Başarına.
Başarımıza.
Sevdiğin bir işin sahibi oldun.
Teşekkür ederim. Sayenizde.
Aa, o nasıl söz öyle? Biz olmasak da başarırdın sen bunu.
Yok canım. Ben öyle her istediğini yapacak biri değilim. Bazen hissettiklerini söyleyemeyecek kadar sıkılgan bir insanım.
Dans edelim mi?
Hı hı.
Neymiş o hissedip de söyleyemediğin? Hadi, söylesene. Sıkılacak ne var? Hem biz ortak değil miyiz? Ortaklar arasında gizli saklı olur mu?
İşle ilgili değil.
Olsun. Gene de bilmek istiyorum.
Ben seni seviyorum. Hem de senin kalbime gömdüğüm resimlerinin gazetelerde, mecmualarda yayınlanmaya başladığı o ilk günlerden beri. Evimin her yanı senin resimlerinle dolu. İstanbul'a gelmemin en önemli nedeni sensin. Çok zengin olup seninle evlenmek yegane gayem.
Sen kimsenin olamadığı kadar zenginsin. Senin saflığın, temizliğin hiçbir zenginlikle kıyaslanamaz.
Yani, yani evlenir misin benimle?
Bundan mutluluk duyarım.
Hani senin bahar dalı gibi saçların, hani yaban gülü gibi pembe yanağın. Eskiden çok neşeliydin, olmuşsun dalgın. Sevmişler seni, a güzelim, üzmüşler seni. Aşkın kalburuna koyup süzmüşler seni. Sevmişler seni, a bebeğim, üzmüşler seni. Aşkın kalburuna koyup süzmüşler seni.
Hani seni ilk gördüğüm mahzun bakışın, elini tutmak istesem korkup kaçışın. Ben aşkı bilmem diyordun, bak alışmışsın. Sevmişler seni, a güzelim, üzmüşler seni. Aşkın kalburuna koyup süzmüşler seni. Sevmişler seni, a bebeğim, üzmüşler seni. Aşkın kalburuna koyup süzmüşler seni.
Ah!
Bugünlerde öyle meşgulsün ki seni doğru dürüst göremiyorum bile.
Haklısın ama nasıl olsa yarın evleniyoruz. Ondan sonra en az altı ay çalışmayacağım.
Altı ay mı?
Tabii.
Doğum yapmana üç ay kala çalışmaya mı başlayacaksın yani?
<laughs>